Medyatik Boyacı haberler sunmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi evimizde kış hazırlığımızı yapıyoruz. Acı biberlerimiz, kapya biberlerimiz, çekilmiş kapya biber ve domateslerimiz ve yavaş yavaş burada da görüyorsunuz kavanozları alıyoruz. Ve burada da aşkım bir tanem benim güzel güzel bunları böyle hazırlıyor, yapıyor. Ellerine sağlık. O pişiriyor. Ben de yiyeceğim inşallah. Gayet güzel bir şekilde oluyor. Ezmelerimizi de yapıyoruz. Maşallah. Gayet güzel ama şu kenarlarını şöyle sıyırmak lazım. Bebeğim. Tamam mı? Ondan sonra konservelerimiz de burada. Kışlığımızı ufak ufak hazırladık. Nerede lan? Ha, buraya battaniyenin altına koymuş. Uy! Vay vay vay. Anam anam. Yoğurt mayalar gibi mayalamış. Vay vay vay. Maşallah. Vay vay. Üşümesinler. Üşümesinler aman. Kapatalım.